Arada sayın seyirciler, bir sıcak gelişme olarak da arkadaşlarımız paylaşıyor. CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun Twitter'da bazı değerlendirmeleri oldu. Bir grup konuşmamda söylediğimi yeniden hatırlatma ihtiyacı duydum. Bu sefer daha net söyleyeyim. Son zamanlarda kerameti kendinden menkul bazı kişiler bir anda muhalif yazar oldular. 20 yıllık yandaşlıktan sonra bir baktık oluvermişler işte. Bunların bazıları köşe yazarı, bazıları araştırmacı formatında önümüze çıkıyorlar. Muhalefet nasıl yapılır? Kelle koltukta mücadele eden bana öğretmeye kalkıyorlar. Defalarca suikast teşebbüsüne uğramış bana köşelerinde ders vermeye kalkıyorlar. Şunu çok iyi bilsinler ki biz daha ölmedik. Onların da ne olduğunu gayet iyi biliyoruz. Haksızlıklar karşısında kalemini dahi oynatmayan, televizyonlarda konuşmayan Alo Holdinglerin medyası bana ders vermeyi bıraksın. Ateş olsalar cürümleri kadar yer yakarlar. Bu böyle biline demiş Kemal Kılıçdaroğlu.